Herkese merhaba arkadaşlar. Poligun Store YouTube kanalına hoş geldiniz. Evolution markasının E C kırk yedi A R model Airsoft oyuncağının inceleme videosunu yapacağız. Şimdi hemen hızlıca kutusunun içerisine bir açalım bakalım. Burada kutuyu açtığımızda Combat Series ve bir kullanma kılavuzumuz mevcut. Bunu okumayı ihmal etmiyoruz. Devam edelim. Burada hemen turuncu Evolution'ın renklerine sahip iki bin adet sıfır virgül yirmi beş gramlık B B'miz var. Güzel bir hediye olmuş. Her Evolution oyuncağın içerisinden bir paket bu şekilde çıkıyor, unutmayalım. Devam edelim. Burada E yüz yirmi yazılı, yani M yüz yirmi gücünde bir yay mevcut. Cihazın kendi içerisinde M doksan takılı. Q D değişimle beraber M yüz yirmiyi kolayca takabiliyorsunuz. Değişim süresi ortalama bir dakika sürüyor. Hızlıca F P S'inizi arttırabilirsiniz. Kullanım kılavuzunda nasıl değişeceği yazıyor arkadaşlar. Hemen burada high cap'imiz var. üç yüz yirmi roundluk ama alışılagelmişin dışında bir high cap. Gördüğünüz gibi marking olukları mevcut. Bu sayede şarjörünüzü marklayabiliyorsunuz, sayı girebiliyorsunuz veya call sign girebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Burada da Evolution markasının markingini görüyoruz. Alt tarafta standart bir dişli çarkımız mevcut. Buradan kurulum sağlayabiliyoruz. Üst tarafta da doldurma kapağımız mevcut. Kapağı açıp içerisine üç yüz yirmi adet B B kapasiteli şarjörümüzü full doldurarak tekrar kura kura atış yapıp ekstra şarjör fazlalığından kurtulabiliyoruz. Devam edelim şöyle oyuncağımızı çıkartalım. Şarjörümüzü de şöyle bir takalım. Evet, dipçiğimizi de ayarladık. Dipçiğimize hemen gelelim. Dipçik burada Evolution markasının özel bir dipçiği. Normalde teleskopik dipçiklerde bu yan taraflar daha geniştir. Burada slim bir dipçik tercih edilmiş. Özel bir tasarım yapılmış. Üzerindeki kaplamaları da özel olarak dizayn edilmiş. Aynı zamanda bu sizin kolay yanaklamanızı sağlıyor ve dar olmasından, slim olmasından kaynaklı da hızınızı arttırıyor. Alt tarafta ayarlama butonu mevcut. Kolaylıkla boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Üst tarafta ise Q D askı kayış aparatınızı bağlayabileceğiniz, takabileceğiniz yuvalar mevcut. Çift taraftan takılabilir halde. Buffer tüpün dibine geldiğimizde ise burada çelik askı kayış aparatımız standart kanca için çift taraflı askı kayış aparatımız mevcut. Nişangah tarafına geldiğimizde de flip up sight'lar var. Polimerden dizayn edilmişler. Oldukça da pratik bir şekilde bir butonla hemen ayarlayabiliyorsunuz. Gövdeye gelelim. Gövdede görmüş olduğunuz gibi Carbontech diye adlandırılan, Evolution markasının Carbontech diye adlandırdığı özel bir polimer kullanılıyor. Bu polimer ultra light olarak adlandırılıp çok hafif olmasıyla ön plana çıkıyor. Ön risk de aynı şekilde M K on sekiz klonu olan bu cihazımızda ön plana çıkıyor. Tabii ki ultra light olması da ağırlığının iki nokta altı kilogram gibi hafif bir ağırlık olmasını sağlıyor. Bu sayede kullanım ergonomisi kolaylaşıyor.
Ve uzun oyunlarda size hafif olmasıyla destek sağlıyor. İç namlunun çapı altı sıfır bir milimetre. Aynı zamanda outer barrel'de C N C olarak, metal olarak karşımıza geliyor. Devam edelim. Gövde tarafında Evolution International marking'i görüyoruz sağ tarafta. Hemen sol tarafa geldiğimizde ise Evolution diğer markinglerini görüp burada bir seri numarası gözümüze çarpıyor. Seri numarasının kullanım amacı var. Bu cihaza özel bir seri numarası. Hemen şuradan kutusunda V I P Membership Exclusive bir seri numarası okutmak için bir kartımız mevcut. Bu kartın arka tarafında bir Q R kodu var. Bunu okuttuğunuzda sizi bir web sitesine yönlendiriyor. Evolution markasının buradaki seri numarasını girerek kendi adınıza bunu kayıtlayabiliyorsunuz. Bu sayede belirli başlı özelliklerden faydalanabiliyorsunuz. Size özel bir cihaz olmuş oluyor. Güzel, hoş bir ayrıntı olmuş. Evet, oyuncağımızın kabza tarafına geldiğimizde ise burada çok özel bir kabza var. Alışılagelmişin dışında bir tasarım. Aynı zamanda arka tarafa, aşağı tarafa doğru geldiğimizde ise burada hiçbir alet gerekliliği olmadan kolayca sökülüp takılabilen Q D diyebileceğimiz bir motor kapağı mevcut. Bu sayede motordaki sıkışma durumları, kablo çıkması durumları veya değiştirmeniz gerekirse kendiniz bir teknik servis gerekliliği olmadan tık diye çıkarıp takabiliyorsunuz. Çok güzel bir ayrıntı. Kolay kolay rastlamadığımız bir özellik olmuş. Gearbox'ımız ise güçlendirilmiş çelik bir gearbox. Aynı zamanda full metal diş pistonu sayesinde lipoya hazır halde geliyor. Bugün videosunun çekim tarihini göze alacak olursak şu an piyasanın en uygun fiyatlı M K on sekiz model oyuncağını taşıyoruz. Bu gibi ve bunun gibi daha fazla airsoft oyuncağını almak için arkadaşlar w w w nokta poligun store nokta com adresine gidip diğer modelleri de göz atabilirsiniz. Bu oyuncağı da satın alabilirsiniz. Görüşmek üzere.